Evet saygıdeğer kardeşlerim. Yine Royal'la devam ediyoruz. Önceki maçta patates olduk biliyorsunuz, püre olduk. Halbuki biz iyiydik ama maalesef turbo oynuyoruz. Yani ona yapacak bir şey yok. Benim bak, ben ayağımı kaldırınca ağaç dökülüyor, görüyor musun bak. Bak yeni dikkat et.
Biz yalnız bir şey düzelteyim, biz iyi dedik ama harikaydın, harika.
<laughs> Pardon.
Sen incredible.
Maaşım.
Kim konuşuyor?
Ne bileyim, Marshall mı dedi o? Lan adamın ismi Kral Kral 1991. Bana Marshall diyor.
Yine stun atacağım şey kalınca. Şu saniyede. 7, 6, 5. Çok güzel.
Öyle. Ama kaçmam lazım.
Gel gel kaçalım kaçalım.
Aa ben miyim?
Boş ver.
Benmişim o.
Kaç kaç. 5 saniye sonra stun. Ay fena şeyler oluyor.
Ha buraya geldi, buraya geldi.
Bir saniye sonra stun.
Şunu vur.
Ya gerçekten
Ah lan sana kaldı. First blood sana kaldı. Tamam tamam.
yetmedi şey, range'im yetmedi. Sana bir kere vurdu ya. Vallahi elimden geleni yaptım da vurdurttum ya.
Tamam tamam, first blood sana kaldı. Şunu kasman lazım. Gel gel gel. Bak adamlar iki oldu.
Artık bana hep vuruyor sinirli.
Sinirlendirdin.
Şeyin de stun'ı var.
Bir ağaç at istersen. Al, verdim.
Bana bir yaprak ver. Dal verdi. Ay çok sıkıntı giriyorlar abi. Kaçayım mı? Ne yapayım, sen yönlendir.
Bir stun at, şunu keselim. Kes onu. Öyle kaç şimdi.
Senin ağacın var mı bana?
Var var.
Aa süper, kaçırttın beni. Müthişsin müthiş. Sen bu Treant'la akıyorsun ya.
Trent güzeldir o ya. Biraz da OP bir hero da.
Yok bot alacağım.
Bastım artık. Yani Weaver dalabilir de. Evet, ikisi de dalabilir ya.
Şeye biraz zamanım var. Ağaç yemek için 19 saniye. Of of of. Of sen ya.
Bak cana bak.
Ağacı yiyeceğim Hiç manam yok, hiçbir şeyim yok. Stun atarsa öldürürüm.
Ben öldüm. <laughs>
Invoker da ölüyor bu arada. Oo, aşağıda fena.
Bu sefer kasamadık. Diğerinde yine iyiydik.
Your bottom tower is under attack.
Yani geçen sefer de kill aldık filan. At şuna.
Stun yok ki.
Verdim, at.
Süper. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Vur şuna. Aha.
Bitiremem değil mi? Ben mana aldım.
Abi niye bana bastın? Boş ver. Ya şu
Mana yok.
bak, şunun cana bak şunun ya.
Mana çağırdım, geliyor.
Gebersin.
Sen fena işler yapıyorsun. Aman geldi.
O kim? Başka biri geldi.
Bombacı geldi, atlayacak. Bombacı atlayacak, bombacı. Hacı dayı.
Kaçtım.
Bombacı geliyor, bak bak bak. Burada.
<laughs> Bombacı geliyor, bak bak bak. Onu keseriz istersen ha.
Sen nasıl istersen. Bomba var. Bir daha bomba var. İleride. Sıkar.
Ben ne yedim oradan ya? Cana bak. Ne sen ölmüyorsun. İşte bak, yanlış kişiye odaklılar şu an yani, anladın mı?
Şey altı oldu mu King?
Buraya gel. Cana bak. Cana bak, şu cana bak. Aha öldü.
Uy, öldü. Ben de öldüm. Aa, kaçtım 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 kaçtım.
Ya şu.
Harika.
Neyse öldü.
Bounty.
Seni de öldürtmesin.
Diğerleri ne alemde? Ya ben öleyim, boş ver ya. Bunlar çok büyük hata yapıyor, haberleri yok ya.
Radiant structures are fortified.
Bomba.
Nerede görmedim ki. Aa, şurada gördüm.
Your middle tower is under attack.
Şu paraları alıyorum.
The enemy's top tower has fallen.
Aha. Helal. Bunlar Spectre'yi halletti burada. Aha, biri daha. O kim?
Atlarsa ikisi birden ölür aslında da haberleri yok.
Nereye gitti abi adam? Nereye gitti bu? Nereye gitti bu adam?
Your middle tower is under attack.
Double'ye girmiyor.
Bak burada bak. Ya ben o adam için basarım kardeş. Ultiye basarım ben Weaver için.
Çocuk sniper'a gitti.
Sen neredesin?
Orman takılıyor.
Ha, iyi yapıyorsun.
Eyvallah.
The enemy's bottom tower has fallen.
Güzel. Şu adamların manaya daha çok ihtiyacı var ama ben yine geldim seni. Şurada mangom var. Tamam, ben direkt Aghanim çıkayım. Bu ne yapıyor ya?
Biliyorum.
Tamam çok... Aa, hayır hayır hayır.
Seni kağıt gibi erittiler. Kağıt.
Ultisi eritti ya. Üstelik ultim açık yani. Sen ormana gireyim.
Benim ulti geldi. Orada benim ulti gelse işte.
Has fallen.
Çok pis silerdin de. Abi bunun şey skill'i böyle ağaçlardan yürümek olmuş. Bütün parayı wardlara verdim. Helal.
Evet. Ben de burayı bitiriyorum.
Lan görünmezliğe vermedim yanlışlıkla ya. Ya çok hata yaptım. Çok büyük hata yaptım şu an, biliyor musun?
Tekiz şu anda bir tane daha alabilir.
Your top tower is under attack. Your top tower has fallen.
<laughs> Fake'i gördün mü, attım. Ağaçtan yürüyorum ya. Öbür tarafa doğru gidiyormuş gibi yaptım. Şey de alayım da. Altın almaya mı gidiyor? Altın almaya gidiyor.
Sanırım.
Nereye gitti? Ormana gitti.
I take that.
Evet. Buraları rahat rahat kas diye iki tarafa da koydum ward'u.
Eyvallah, gördüm onu.
Ne ping atıp duruyor ben anlamadım.
Your bottom tower is under attack.
Oh. Adam beni bekliyormuş orada. Böyle bir şey var mı ya?
Ağac başını.
Məsəl. Vurma deyirəm.
Bu bizim başımıza dert olacak biliyor musun şu tekiyiz?
Evet.
Farkında mısın acaba?
Oynarsa sıkıntı ya.
Yani bir başımıza dert olacak yani o. Ben şu an eminim bizim adamlar da biraz sığır gibi.
Öyle. Oraları hep bombalıyor şu anda. Diziyor, döşüyor bombaları.
Şöyle bir ward mu koysam ya?
Hep safe oynuyorlar. Kasma üzerine zaten. Derenin ötesine geçmiyor adamlar.
Ben gideyim altta kasayım bari. Abi görünmezlik talentına vermedim. Böyle bir şey yok ya. Yani yanlışlıkla o battle'da tıkladım yanlışlıkla ya.
Görüşmek üzere.
Ya, anladım. Burayı wardladı o.
Yani <laughs> benim hemen divortlayın orada. Yani sniper şuraya vurmuyor, görüyorsun değil mi?
Vurmuyor abi, vurmuyor.
Vurmuyor ya, salak ya. Bak nasıl atladı peki? <laughs>
Bombs yazsana şunlara.
Devam hacı abi.
Helal be.
Devam devam. Oh.
The enemy's middle tower has fallen.
Benim şeyim var. Onu her türlü kesersin. Hiç sıkıntı yok. Kaçtı.
İyi kağıt.
Tamam şimdi biraz geridir.
Sıkıntı, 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 sıkıntı.
Ama gelirse patates ederim. Oha. İş.
Yok, sıkıntı. Çok güzel oldu.
İş. Dal dal hacı abi dal dal. Helal helal. O, onu benim için öldürür şunu.
Balık.
Eyvah eyvah. İş, helal olsun.
Öldü. Vur vur abi, vur abi be.
Lan vuramıyorlar ki. Senin gibi vuramıyorlar ki.
Aha. Dur. Güzel oldu, güzel.
Helal. Güzel oldu. Herkes bir baştan. Biz ama Weaver'ı bayağı ezdik. Yukarıda.
Dire's structures are fortified.
Bak bir de Alacrity bastı. Nasıl vuruyor görüyorsun ha.
The enemy's middle tower has fallen.
Ben şuradan paraları toplayayım. Ya bu şey acayip korkak oynuyor.
Kim?
Sniper bizi bir yarı yolda bırakacak gibi yani. Bundan korkuyorum.
Hadi Roşan'a karşı.
Ne diyor?
Ne bileyim ya.
Roş mu diyor?
Nece konuşuyorlar acaba ya?
Ben duyamıyorum da kısık Türkçe mi?
Yani bu sefer bambaşka gittim. Bambaşka build'larla gittim ya.
Ben de farklı yaptım. Ve salt aldım şimdi. Kristalis falan yapıyorum. Hadi yapıyorum. Kime daldı o? Niye açtı?
Hiç fikrim yok.
As was owed.
Burada adam şey kasıyor ya. Şuna bak. Şu cesarete bak. Böyle adamlarla sinir oluyorum.
Roshan has fallen to the Radiant.
Aha, helal. Helal.
Bombalar, bomba. Beni aldı üstüne ya.
Temiz.
Güzel güzel.
The enemy's middle barracks, the enemy's middle barracks has fallen. Your bottom tower is under attack.
İyi. Buradan devam ettiriyor.
Tamam, iyice olur.
Enemy's middle tower has fallen.
Kuleye la kuleye. Adam
Kuleye vur bitir işte.
The enemy's middle tower has fallen.
Çok pis vuruyor zaten bu.
Radiant structures are fortified. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen.
Daha bitti bile. Ustasını yapacağım.
Ailesi var kesin.
Çok pis vuruyor bana.
Ne vuruyor?
O öldü canım. Aegis var da ne stat var ne kaçmalık bir şey var.
Sana vururlar öyle.
Hiçbir şey yok.
Ay gitti gitti King'e vuruyor. Git Weaver'a vursana.
<laughs>
Benim peşimde
Stat bir şey var. Yani bu maç bitecekken boşa uzadı ya. 20 dakika bak bitmişti maç ya. Hay kuleye vursa aman şey Ancient'a vursa gerçekten
bitirecek dedim.
Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack.
ben siz dalma hepsine. Ben geleyim dal. Ben ulti açarsam senin içine bayağı rahatlatacağım.
Spin back. Back, please.
Radiant structures are fortified.
Spin back.
Bunlar ya şunları mute'la ya.
Ben onları duymuyorum.
Your middle tower is under attack.
Duymuyor musun?
Ha.
İşte bu kadar. Triple. Ulti ile GG.
<laughs>
Gel gel.
1700 vurdum ya.
Evet çok fena vurdun ya.
It's bura. Doğru.
Oha gitti yine. Oh helal.
Bitireyim mi?
Bitir bitir. Sana mana basamadım da. Bitir. Bitir gel gel.
Aynen Hacı dayı bu şeref senin lütfen. <laughs> Bu oyunu vallahi sen domine ettin diyebiliriz.
The enemy's top tower has fallen.
Bak sana kızıyor bitir.
Hayır bitir bitir ya. Bitir bitir gel. Ne? Orada sıkıntılı bir şeyler var.
Radiant.
Bitir bitir boş ver ya. Adamın keyfini mi bekleyeceğiz ya? <laughs> Allah bitirme. Onu da raporla şimdi. O tam bir kanser oyuncu belli yani. Sniper fark ettin mi?
Öyle öyle ya, toksik adam o.
Tam tam toksik.
Sana komandonu bastım kardeşim.
Ben de sana bastım. Tertemiz bir oyun oldu. Yani diğer maçta aslında daha güzel kapıştık ama nedense bunda yendik yani.
Gerçekten.
<laughs>
Aynen ya, saçma sapan ya.
Yani gerçekten şaşırtıcı. O zaman kendinize iyi bakın beyler. Görüşmek üzere.